Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere hayatımızdan giden birinin tekrar geri gelmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi size sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlem. Bu işlemi yapmamız için aşağıda yazdığımız yerlere isim, doğum tarihi ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Üst kısma sizin, alt kısma da, yani üst kısma sizin, alt kısma da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan sonra yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamen yoluna girecektir. Bu arada ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimize Ercüment Hocam Instagram kanalında, şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırlarsa o kişilere ücretsiz yıldızname bakımı yapabiliriz. Ve bizi takip etmeleri şartında yapıyoruz bakımı. Takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü anlatacağım. Ak büyü yapılan kişilerde farklı olumsuzluklar olur. Bunu ortadan kaldırmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı akarsuya bırakıyorsunuz. Deniz ya da ırmak gibi bir suya atıyorsunuz. Şimdi bu işlemi yaptığınızda çok basit. Ekran görüntüsü alıyorsunuz. Aldığınız ekran görüntüsü nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bunu dediğim gibi akarsuya bırakıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere bu işlemin nereden kaynaklandığını, sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu hepsini anlatacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın, bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.